Merhaba sevgili beşler. Soner Hoca ile Adım Adım Fen kanalına hoş geldiniz. Fen Bilimleri birinci dönem birinci yazılı çalışmasını, videosunu sizler için hazırladım. Sizler videoyu izlemeden önce videonun açıklamalar bölümüne yazılının linkini bıraktım. Google Drive üzerinden yükledim. Oraya tıklayarak yazılıyı bilgisayarınıza indirebilir. İsterseniz bilgisayarınızdan, dilerseniz de çıktısını alıp yazılıyı kendiniz öncesinde bir test amaçlı yapabilirsiniz. Kendiniz yaptıktan sonra bilemediğiniz cevapları veya puanlandırmayı görmek için videoyu izleyebilir ve yazılınıza çok güzel bir şekilde hazırlık yapmış olursunuz. Sizler için çok güzel bir yazılı hazırladım. Çözümlerini de yapacağım. Şimdi ben çözümlere geçerken sizler de videonun açıklamalar bölümünden yazılıyı indirmiş ve yazılıyı yapmış oluyorsunuz. Hepinize başarılar diliyorum. Ben soruları çözmeye başlıyorum. Öncesinde bir şey daha söyleyeceğim. Ee, gitmeden. Arkadaşlar e, eksik kaldığınız veya tamamlamak istediğiniz konularınız olursa kanalımda video ve ders anlatımlarım da var. Kanalıma abone olarak video ders anlatımlarını da izleyebilirsiniz. Hepinize tekrardan başarılar diliyorum. Hadi soruları çözmeye başlayalım. Birinci sorumuz. Aşağıdaki görselde güneşten bir kesit verilmiştir. Bu görsel ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? bir. Güneşin de tıpkı dünya gibi katmanlardan oluştuğunu göstermektedir. Evet, renkli bir şekilde çizilmiş ve katman katman çizilmiş. Doğru arkadaşlar. Görseldeki katmanların farklı renkte olması sıcaklıklarının da farklı olacağı anlamına gelir, gelebilir. Arkadaşlar bu gelebilir ifadesi zaten e, bir anlam vermiş ama biz biliyoruz ki güneş katmanlarının sıcaklıkları farklıdır. Yüzeyindeki sıcaklık altı bin derece iken çekirdeğindeki sıcaklık nedir? on beş milyon dereceye kadar çıkmaktadır. Yüzey sıcaklığının güneşin merkezinden daha fazla olduğu sonucuna kesinlikle ulaşılır demiş. Arkadaşlar yüzey sıcaklığı biliyoruz ki merkezinden nedir? Daha azdır. Bu ifade yanlıştır ve cevabımız A şıkkı olur. İkinci sorumuz. Güneş ile ilgili hazırlanan bir etkinlik tablosunu beşinci sınıf öğrencisi Meltem şekildeki gibi doldurmuştur. Her doğru yanıt yirmi beş puan olduğuna göre Meltem bu etkinlikten kaç puan alır? Doğru yanıtlara puan vermiyor arkadaşlar. Doğru işaretlediklerine puan vermiyor. Doğru yanıtladıklarına puan veriyor. Bunu unutmuyorsunuz. Dünyaya en yakın yıldızdır. Evet, dünyaya en yakın yıldızdır. yirmi beş puan cepte. Dünyadan daha küçüktür demiş. Dünyadan daha küçüktür ifadesi yanlış bir ifade. Meltem yanlış işaretleyerek doğru yaptığı için ikinci yirmi beş puanı ne etti? elli puan. Kendi etrafında dönüşü sonucu mevsimler oluşur.
Arkadaşlar güneşin kendi etrafında dönmesi sonucu değil, dünyanın güneş etrafında dolanması sonucu mevsimler oluşur. Buna yanlışı işaretlemesi gerekiyordu. O yüzden Meltem'e buradan puan veremedik. Dünyanın etrafında döner demiş. Hayır arkadaşlar, dünya güneşin etrafında döner. Meltem bunda da yanlışı işaretlemesi gerekiyordu ama doğruyu işaretlediği için buradan da puan alamadı. O yüzden Meltem'in alacağı puan maksimum nedir arkadaşlar? ellidir. Üçüncü sorumuz. Şekildeki fotoğraf Neil Armstrong'un bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Ay'a basması sonucu oluşan ayak izini göstermektedir. Günümüzde çekilen fotoğraflarda da ayak izinin hiç bozulmadan kaldığı görülmüştür. Bahsedilen ayak izinin hiç bozulmadan kalmasının sebebi hangi seçenekte doğru verilmiştir? Arkadaşlar biz biliyoruz ki ayın atmosferi yok denecek kadar incedir. Atmosferde arkadaşlar dünyamızın atmosferinde hava olayları gerçekleşir. Yağmur, kar, dolu, rüzgar. Ayda atmosfer olmadığı için ise ayda hava olayları gerçekleşmeyecektir. Hava olayları gerçekleşmediği için de arkadaşlar ayda ayak bastığımızda ayak izimiz ne yapmayacak? Ee, silinmeyecek. Uzun yıllar sonsuza kadar orada kalabilir. Ne diyor burada? Bu cevap hangisinde var? C şıkkına bakarsanız ayda rüzgar ve yağmurun olmaması sebebiyle yüzeydeki toz tabakası sabit kalır arkadaşlar. Cevabımız da C şıkkı olur. Dünya, Güneş ve Ayın büyüklüklerine göre bir model hazırlamak için verilenlerden hangileri seçilmelidir? Arkadaşlar biliyoruz ki Dünya, Güneş ve Ay üçü de küreseldir. Üçünü de benzetirken genellikle küresel yani yuvarlak oval cisimlere benzetiriz. Bu cisimler de hepsini karşılar. İçlerinde en büyüğü Güneş'tir. Dünyanın çapının yüz dokuz katıdır. İçerisinde bir milyondan daha fazla, bir milyon üç yüz bin tane dünya sığabilir. Ee, sonra kim geliyor? Dünya. Sonra ise kim geliyor? Ay. Ay küçüktür. Güneşten küçüktür ama güneşten daha yakında olduğu için sanki güneşle eşitmiş gibi görürüz. Buna da biz ne deriz? Görünür uzaklık, görünür büyüklük deriz arkadaşlar. O zaman doğru sıralamamız ne olacak? Güneş, karpuz, domates, dünya, bezelye, ay. Cevabımız da D şıkkı olur sevgili öğrenciler. Şekilde verilen ayın ilk dördün evresinden yaklaşık bir hafta sonra hangi evre ortaya çıkar? Arkadaşlar ayın dört ana evresi var. Her evre arasında yedi gün vardır. İlk dördün evresinden sonraki evremiz nedir arkadaşlar? Hadi bulalım. İlk dördün. Şimdi ilk başlayalım ayı dünya ile güneş arasındaki evremiz yeni ay. Yeni aydan bir hafta sonra ilk dördün, ilk dördünden sonra ise nedir arkadaşlar? Dolunay gelir. İlk dördün evresinden yaklaşık bir hafta sonraki evreyi sorduğu için de cevabımız C şıkkı olur. Dünyadan dolunay evresinin gözlenebilmesi için. Bir önceki sorumuzda arkadaşlar dolunay evresinin dünyadan görünüşünü işaretlemiştik. Burada ise konumlarını soruyor bize. bir, iki, üç, dört ile belirtilen konumlardan hangisinde olması gerekir? Arkadaşlar dolunay evresinde Ayın dünyaya bakan kısmının tamamının ne alması gerekir? Işık alması gerekir. O da hangi konumda olduğu zaman olur? Bir nolu konumdayken olur arkadaşlar. Güneş, dünya ve ay diye sıraladığımızda unutmuyorsunuz bunu aynı doğrultu üzerinde değil, aralarında sapma açısı var. Sapma açısından dolayı arkadaşlar ayımız ışık alabilmekte, bilginiz olsun. yedi. Mikroskopik canlılar ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Yalnızca canlı ortamlarda yaşayabilirler. Arkadaşlar mikroskopik canlılar canlı, cansız, suda, herhangi bir eşyanın üzerinde, herhangi bir canlının üzerinde, her ortamda yaşayabilen canlılardır. Birinci maddemiz yanlış. Dişlerimizin çürümesine neden olur. Sadece dişlerimizin değil eşyalarımızın, besinlerimizin çürümesine sebep olur. Sütün mayalanıp peynir ve yoğurda dönüşmesinde rol oynarlar. Avantajlı yönleri de vardır. İşte peynir yoğurda dönüşmesi, sirke yapımı veya işte bağırsaklarımızdaki K vitamini üretilmesi gibi birçok faydalı yönleri de vardır arkadaşlar. Bir tek birinci maddemiz yanlış, iki ve üç nedir? Doğrudur. Sekizinci sorumuz bitkilerle ilgili verilen şemada K ve L ile gösterilen yerlere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Arkadaşlar bitkileri biz ikiye ayırıyoruz. Çiçekli bitkiler, çiçeksiz bitkiler. O zaman K'ya ne gelecek? Çiçeksiz bitkiler gelecek. E, çiçeksiz bitkilere su yosunu örneğini vermiş. Çiçekli bitkilere ne vereceğiz arkadaşlar? Eğrelti otunu mu vereceğiz? Hayır arkadaşlar. Karayosunu mu vereceğiz? Hayır arkadaşlar. Gül ve elmayı verebiliriz. Ama K'ya çiçeksiz bitkiler yazdığımız için L'miz de elma olacaktır. Cevabımız A şıkkı olur arkadaşlar. Oda sıcaklığında açıkta bırakılan yiyecekler çok kısa sürede tadını kokusunu kaybedip bozulmaktadır. Besinlerin bozulmasına sebep olan canlılar hangi canlı grubuna ait olabilir? Arkadaşlar besinlerin bozulmasına sebep olan canlılarımız mikroskobik canlılardır. Gözle görülmeyen canlılardır. Nemli ve havayı buldukları anda ne yaparlar arkadaşlar? Besinlerin bozulmasına katkıda bulunurlar. Cevabımız C şıkkı olur. Onuncu sorumuz bitkinin kısımları ile ilgili. Şekilde işaretlenmiş olan kısımların görevleri aşağıdakilerden hangisinde yanlış verilmiştir? Bir, çoğalmayı sağlar diyor. Bir, arkadaşlar çiçeği gösteriyor. Evet, bitkinin üreme organıdır. Çoğalmayı sağlar. İki, besin üretimini sağlar. Yaprağı gösteriyor. Yeşildir. Besin üretimi, yani fotosentez yaparak besin üretilmesini gerçekleştirir. Üç, terlemeyi sağlar demiş arkadaşlar. Gövdemiz bitkinin dik durmasını ve kökten alınan suyun yapraklara iletilmesini sağlar. Terlemeyi sağlamaz. Terlemeyi sağlayan yapraklardır arkadaşlar. O yüzden üçüncü maddemiz yani C şıkkımız nedir? Yanlış verilmiştir. dört de köktür. Topraktan su alınmasını sağlar arkadaşlar. Kök topraktan su ve minerallerin alınarak bitkinin büyümesini, fotosentez yapmasını sağlar. Test bölümümüzü bitirdik arkadaşlar. Boşluk doldurmaya geçtik. Boşluk doldurmalarımızda ben Gördüğünüz gibi yazılılarda arkadaşlar kelimeleri vermiyorum. Bu öğrencilerimiz için zor gibi gözükse de aslında çok adil olduğunu düşündüğüm bir uygulama. Çünkü çalışan öğrencilerimiz bu sayede farkı ortaya çıkıyor. Oraya beş çarpı dört yirmi sekiz puan yazmışım ama yedi tane boşluk doldurmamız var. Çalışan öğrencilerimiz yapıyor. Çalışmayanlar da buradan gerekli cezayı kendilerine kesiyorlar arkadaşlar. Unutmayın, cezayı biz kesmiyoruz. Cezayı çalışmayan öğrenciler çalışmayarak kendi kendilerine kesiyorlar. Hadi başlayalım. bir. Ateş topu gibi görünen güneşin belli kısımlarında sıcaklığın daha düşük olduğu bölgelere güneş lekeleri denir. iki. Ayın yüzeyinde meteor denilen gök cisimlerinin çarpması sonucunda derin çukurlar oluşmuştur. Bu çukurlara krater adı verilir. üç. Ayın dünya ile güneş arasında kaldığı evreye, ayın dünya ile güneş arasında kaldığı evreye yeni ay evresi denir. Ay bu evrede karanlıktır, yani görünmez sevgili öğrenciler. Dünyamıza en yakın yıldız güneştir arkadaşlar. Boşluğumuza da ne gelir? Yıldız gelir. Güneş bir yıldızdır. Güneş bir küreseldir. Bayrağımızdaki gibi çıkıntılar yoktur. Onu unutmuyorsunuz arkadaşlar. Güneşte yüzde yetmiş ile en fazla bulunan gaz kimdir arkadaşlar? Hidrojen gazıdır. yüzde yirmi sekiz ile helyum, yüzde bir iki arasında da diğer gazlar bulunur. Azottur, karbondioksittir veya daha başka gazlar. Arkadaşlar güneşin ısı ve ışık enerjisi arkadaşlar yapısındaki hidrojenin helyuma dönüşmesiyle olur. Bununla ilgili de öğretmenlerinizin hazırladığı yazılılarda soru gelebilir. Bilginiz olsun. Dünya güneş etrafındaki dolanma yönü, dünyanın güneş etrafındaki dolanma yönü nedir arkadaşlar? Saat yönünün tersidir. Başka bir ifadeyle batıdan doğuya doğrudur. Ayın iki ana evresi arasında geçen süre kaç gündür arkadaşlar? yedi gündür. Bunu da tamamladık. Gelelim doğru yanlışlarımıza. bir. Mikroskobik canlıların hepsi zararlıdır. Arkadaşlar mikroskobik canlıların hepsi zararlı değildir. Evet, çoğu küf, besinlerin küflenmesine, dişlerimizin çürümesine, eşyalarımızın zarar görmesine veya işte bazı hastalıklara, verem, zatürre gibi hastalıklara sebep olurlar. Hatta bugün korona dediğimiz hastalık yaygın arkadaşlar. Ama mikroskobik canlılar yoğurt mayalamamızda, hamur mayalamamızda, K vitaminlerinin sentezlenmesinde gibi daha birçok faydaları vardır insanlar için. E, hepsi zararlı değildir. O yüzden yanlış bilgi. Kültür mantarları şapkalı mantar grubunda yer alır. Evet arkadaşlar, şapkalı mantar grubunda yer alır. Kültür mantarları besin değeri yüksektir. E, bolca tükettiğimiz protein kaynağı olan bir mantar çeşididir. Diğer mantar çeşitlerimizi gruplandırırsak mantarlarımızı parazit mantarlar, küf mantarları ve arkadaşlar bir de hangi mantarımız vardı?
Maya mantarımız vardı arkadaşlar. Devam ediyoruz. Doğru yani bu. Pamukçuk hastalığı bakterilerin sebep olduğu bir hastalıktır demiş. Arkadaşlar pamukçuk hastalığı bakterilerin değil parazit mantarların sebep olduğu bir hastalıktır. O yüzden yanlıştır arkadaşlar. Eğrelti otu, at kuyruğu tohumsuz bitkiler örnektir. Arkadaşlar tohumsuz bitki eşittir çiçeksiz bitki demektir. O zaman eğrelti otu ve at kuyruğu nedir? Çiçeksiz bitkilere yani tohumsuz bitkilere örnektir. Bitkinin üremesinden sorumlu organ çiçektir. Bitkinin üremesinden sorumlu organ yani üreme organı çiçektir. Doğru. Mikroskop gözle göremediğimiz canlıları görmemizi sağlar. Doğru mudur? Hepinizin doğru işaretlediğine eminim arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bir tane daha bölümümüz kaldı. Eşleştirme bölümümüz. Eşleştirme bölümünü yaparken arkadaşlar ben yukarıdaki tanımları okuyorum. Sonra diğerlerini oraya yerleştiriyorum sevgili öğrenciler. Kendi ekseni etrafında yirmi dört saatte dönen gök cismi, kendi ekseni etrafında yirmi dört saatte dönen gök cismimiz dünyamızdır. Bu dönüş arkadaşlar gece ve gündüz sürelerinin oluşmasını sağlar. Güneş lekelerini saptayan bilim insanı kimdir? Galileo'dur. Güneş lekelerini saptaması sayesinde arkadaşlar güneşin kendi ekseni etrafında döndüğünü, yani lekelerin yer değiştirdiğini görmüş ve bundan da şunu çıkarmış. Güneş kendi ekseni etrafında ne yapmaktadır? Dönmektedir demiş. Peki güneş kendi ekseni etrafında kaç günde döner? yirmi beş günde döner. Ay kendi ekseni etrafında yirmi yedi gün sekiz saatte. Ay dünya etrafında yirmi yedi gün sekiz saatte. Bu yüzden ayın hep neyi gözükür? Aynı yüzü gözükür. Evrelerin oluşum süresi ise arkadaşlar yirmi dokuz gündür. Bunu unutmuyorsunuz. Bunlar önemli gün ve önemli saatler, zamanlarımız bizim için. Dünyaya uzaklığı yaklaşık yüz elli milyon kilometre olan gök cismi kimdir? Güneştir. Güneşin dünyaya uzaklığı sabit değildir arkadaşlar. Kimi zaman yaklaşır, kimi zaman uzaklaşır. En yakın olduğunda yüz kırk yedi milyon, en uzak olduğunda yüz elli iki milyon kilometreye ulaşır. Ayın ilk haritasını çizen bilim insanı kimdir? Ali Kuşçu'dur arkadaşlar. Bu önemli bir bilgi arkadaşlar. Mutlaka öğretmenlerinizin yazılıda soru sormasını beklediğim bir bölüm. Dünya etrafında dolanma hareketi yapan gök cismi kimdir? Dünya etrafında dolanma hareketi yapan gök cismi de ayımızdır. Arkadaşlar yazılılarımızı bitirdik. Bitirdik ama bir sorumuz daha var. Pardon, hemen atlayacaktım. Bitti diye kapatacaktım videoyu ama son anda kurtardım Allah'tan. Ayın evrelerinden son dördün evresinde Güneş, Dünya ve Ayın birbirine göre konumlarını çizerek gösteriniz demiş. Gelin çizelim arkadaşlar. Güneşimiz Dünyamız güneş etrafında dolanıyor. Dünya etrafında ise ayımız dolansın. Ayımızı çizdik. Arkadaşlar şu anda gördüğümüz evre yeni ay evresidir. Konum yeni ay evresini anlatır. Bundan bir hafta sonra ilk dördün, bundan bir hafta sonra dolunay, bundan bir hafta sonra ise hangi evre gelecektir? Son dördün evresi gelecektir. Ayın dört ana evresinden biri olan son dördün evresi. Altına da not düşelim son dördün diye. Buradan on puan alabilmeniz için çizmeniz gereken konumlandırma bu şekilde olmalıydı arkadaşlar. Mutlaka hepinizin çizdiğini şu anda kağıtlarınızda görür gibiyim. yüz alan öğrencilerimiz umarım çoktur. Çok mutlu olurum. Umarım yazılı sorularını beğenmişsinizdir. Sizlere faydası olur. Hepinize başarılar diliyorum. Unutmayın, beğendiyseniz yorumlara belirtmeyi, beğen butonunu tıklamayı ve abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olarak destek verebilirsiniz. Hepinize başarılar diliyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.